Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram hesabınızı nasıl silinir onu göstereceğim. Bana herhangi bir şekilde ulaşmak için bu da orijinal hesabım. Instagram'da şu anda kullandığım hesap. Evet arkadaşlar, bugün size göstermek için YouTube kanalıma için açtığım Instagram hesabımdan yapacağım bunu. Şurada gördüğünüz üç çizgiye basıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar bölümüne gideceksiniz. Gördüğünüz gibi yardımlara basıyorsunuz. Yardım merkezine gideceksiniz ilk önce. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açılan panelde hesabımı yönete basıyorsunuz. Açılan sırada zaten ilk iki sırada gördüğünüz gibi hesabımı silme var. Ona tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle bir sayfa açılacak. İsterseniz Instagram hesabınızı geçici olarak kapatabiliyorsunuz. İsterseniz kökten artık bir daha kullanmamak üzere de kapatma imkanınız var. Ben bunu göstermek için kökten kapatmaya çalışacağım. Onu göstereceğim size. Bastığınızda hemen aşağı doğru açılan bir sayfa göreceksiniz. Burada hesabını silme sayfasına tıklayın. Direkt sayfaya giriş yapacak zaten. Evet arkadaşlar. YouTube kanalınızı kapatmak için ilk önce bir nedeniniz olması lazım. Herhangi bir nedeni işaretleyebilirsiniz burada. Sıkıntı olmaz. Ben ikinci bir hesabı seçtim. Evet arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz gibi devam edebilmeniz için şifrenizi girmeniz lazım. Evet arkadaşlar. Hemen aşağıda kırmızı kutuda gördüğünüz gibi hesabımı kalıcı olarak sile basıyorsunuz. Tamama basın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böylelikle Instagram hesabınız kalıcı olarak bu şekilde siliniyor. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı sakın unutmayın.